Eşimin hayatından endişe duyuyorum. Lütfen gören duyan varsa söylesin.
Ramazan'ın ikinci günü iftardan sonra e, kahveye gidiyorum diye hanımına söylemiş. Bir daha da bir haber alamadık. Evden çıkmış o vaziyette yani beklemedeyiz. Gereken yerlere de haberimizi verdik, yaptırdık. E, işte karakol olsun, savcılığı olsun. Bir haber alamıyoruz. Telefonlarından sinyal gelmiyor. Ulaşamıyoruz yani bir türlü. E, tanıyan, gören, bilen, e, en ufak bir şeysini gören bizlere zaten telefonlarımız mevcut, attık sosyal medyaya. E, bildirmeleri rica ediyoruz yani. Burada merak içindeyiz. Endişe ediyoruz. Hayatından endişe ediyoruz. Yani hiç böyle bir şey olmamıştı yani. Devamlı giderdi bu. Giderken de biraz haber verirdi. Abi işte biz ben gidiyorum, on beş yirmi gün gelemeyeceğim. E, çocuk çocuğuna da söylerdi. Arkadaşlarına söyledi ama bu sefer öyle olmadı yani. Bu sefer bir, bir, bir çıktı, bir daha geri dönüşü yok.